Bakıyorum da Halk TV'den başka hiç kimse ilgilenmiyor.
Sen bizim içinsin burada.
Beş tane kodaman 3-5 kuruş fazla para kazansın diye.
Yeter artık yeter. Düşsünler yakamızdan. Biz bittik. Konumun mu? Senin kurumun onuru mu incindi?
Garibanın hukuku olmaz. Biziz garibanın.
Kim verecek bunun hesabını bize?
Mahalle komple yanıyor. Şu rezilliği çekin abla.
Köfte ekmek aldım ben onu. Ama bugün alamayacağım.
Babamın hakkını verin.
Ne için o zaman? Ne için yaşıyoruz?
Halk TV'ye de teşekkür ediyoruz. Her yerdesiniz.
Böyle bir bedeli biz hak etmedik.
Ağaç dökmek de yasak, ağaç sökmek de yasak.
Ben Milas'ın köyünden geliyorum. Zeytinime asla el süremezler. Sürdürmem yani.
3 günden beri orası yanıyor, bir orayı söndüremediler.
Benim yüreğim kadar cesaret yok.
Bakın cinayet vallahi. Keserler, sansür yaparlar keser.
Ama şimdi biz nereye gidersek gidelim hiç sesimizi duyan yok.
Benim canım, kanım, kardeşim, yoldaşım, her şeyim.
Kimdir devlet ya? Devlet bizim sayemizde devlettir.
Tam da bu topraklar için.
Halkın Sesi Halk TV. Yalnız değilsiniz.